Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eğer ilk defa uğruyorsanız abone olup beğeni yorumlarınızla destek olmak isterseniz çok çok sevinirim. Bugün Dr. Oetker'in çikolata şelalesini deniyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kakaolu, glazürlü 4 adet pişirme kalıbı ilavedir diyor, ilavelidir. Hazırlanışı da arkadaşlar fırını belirtilen dereceye 200 derece alt üst pişirme şeklinde önceden ısıtılmış getiriyormuşuz ve pişirme kaplarını yağlıyormuşuz. Fırın tepsisine dizip glazür poşetini kaynatılmış su içerisinde bekleterek glazürün erimesini sağlıyormuşuz. Ve hamurun hazırlanışı da un karışımını çırpma kalıbına boşaltıp üzerine yumurtaları ilave ediyoruz arkadaşlar. El çırpıcısı ile 2-3 dakika karıştırıp glazür poşetini sudan çıkartıp kenarını makas ile kesin ve erimiş glazür hamur karışımına ilave edin. Yaklaşık 1 dakika daha karıştırın ve kalıpları eşit olarak paylaştırın diyor. Pişirmesi de tepsiyi fırının orta rafına yerleştirip yeterince kabarıp kalıbın kenarlarından ayrılmaya başlayıncaya kadar pişiriyormuşuz. Yani yaklaşık 9 dakika 10 dakika kadar falan arkadaşlar. Sonrasında fırından çıkartıp 5 dakika beklettikten sonra servis yapabiliyormuşuz. İster kalıplarında ister artık servis yapacağınız hangi servis tabağı olursa arkadaşlar. Ben de ilk defa deniyorum. Hadi başlayalım o zaman.
Evet arkadaşlar, çikolata şelaleleri pişti. Ben bir tanesini biraz fazla pişirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hatta size kestim içi nasıl görünüyor diye. Bizim mini kuzucuk biraz daha pişmiş sever arkadaşlar. Bir tane de şöyle kalıbında göstereyim. Böyle az pişmiş isteyenlere de arkadaşlar görüyorsunuz içerisinden böyle şelale şeklinde çikolata sosu çıkacak. Şimdi bir tane de şöyle yanına maden suyunda limon arkadaşlar. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Faydalı bir içerik olmuştur. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Her ay nacizane gerçekten bir kişiyi mutlu edebilmek, bir kişinin mutluluğuna bir nebze de olsa vesile olabilmek en güzel duygu. Bu vesileyle ile de her ay nacizane hediyelerim olacak olabilir demiştim arkadaşlar. Allah nasip ettiği sürece tabii ki. Ve bu ayki hediyem İslami Paylaşımlar sayfasına gelsin arkadaşlar. Açıklama kısmına da yorum kısmına da Instagram linkini bırakacağım. Oradan bana ulaşabilir. Çam sakızı çoban armağanı artık. Hiçbir şekilde kanal başladığından beri arkadaşlar bana geldin gittin demeden yorumlarda yalnız bırakmayan, desteğini esirgemeyen İslami Paylaşımlar sayfasına da buradan huzurlarınızda çok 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 teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah arkadaşlar. Yani eş, dost, çevre, arkadaş edindim arkadaşlar. Hepinizden de Allah razı olsun. Hepinizin de yolu bahtı açık olsun arkadaşlar. Başarılarınız kat kat artsın inşallah. Umarım böyle bir içerikle de arkadaşlar mutlu edebilmişimdir. Elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Güzel faydalı içeriklerle de sürekli ne yapsam diye de yeniliklerle de düşünüyorum arkadaşlar. İmkanlar dahilinde gittiği yere kadar devam inşallah. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.